Herkese selamlar, merhabalar. A Y T Kimya Kampımızın on dördüncü videosunda buraya kadar işlediklerimizle ilgili kısa bir soru çözümüyle karşınızdayız. üç D, dört S ve dört P orbitallerinin enerjilerini küçükten büyüğe doğru sıralanıyor yazıyor. N artı L kuralına göre yaptığımız için buraya N ve L değerlerini, buraya da sonuç diyelim yani <clears throat> N artı L değerleri için. Şimdi birincisi için değerli arkadaşlarım N değeri üçtür. İkincisinin dört, üçüncüsünün dört P'nin dört. Yani şu öndeki sayılar bizim için n değerleri olacak. Peki biz L değeri nasıl bulacağız? L eşittir sıfır ise S. Bakın S var. sıfır. L eşittir bir ise P orbitali dört P en aşağı yazmıştık. L eşittir iki ise de D orbitali, D de burada. Hı. üç artı ikiden burası beş. dört artı sıfırdan dört. dört artı birden beş. Şimdi burada en küçüğün, en küçük olanın dört S olduğunu anladık mı? dört olduğu için N artı L değeri. Şimdi beşler var, ikisi eşit mi diyeceğiz? Hayır, eşitlemiyorduk. Ne diyorduk? N değeri büyük olanın enerjisi daha büyüktür. Yani dört P büyüktür üç D, o da büyüktür dört S. Yani bizim sonucumuz bu şekilde olacaktır. Tamam. Değerli arkadaşlarım. Şu tabloyu anlamayanlar için bakın şurada bir kez daha gösterelim. dört S'in n değeri dörttür öndeki sayıdan dolayı. üç D'nin önündeki üçten dolayı n'i üç. dört P'nin önündeki dörtten dolayı n'i dörttür. Burayı anladık mı? Güzel. L eşittir sıfır ise S orbitali. O yüzden L değeri sıfır gelecek buradan. üç D L eşittir sıfır ise S. L eşittir bir ise P. L eşittir iki ise D. Buradan iki. L eşittir bir P olduğu için burası bir geldi. Bu ikisi beş olduğu için değerli arkadaşlarım n değeri büyük olanın enerjisi daha büyüktür diyeceğiz. Tamam, bu kadar. İkinci soruya bakalım. Şimdi bu soruda dikkat etmemiz gereken bir husus var. Açısal momentum kuantum sayısı L'si bir diyor. Dikkat edelim burası. Bir elektronun baş kuantum sayısı N ve M L değeri. Şimdi bakın. Şunu söyleyeyim. L eşittir bir ise P orbitali olduğunu biliyorum. Bu cepte. M L değeri için biz ne demiştik? Eksi L nokta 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 sıfır ve artı L arasındaki tüm değerlerde. L yani eksi L'den eksi bir, sıfır ve artı bir. Sen mesela burada şıklarda M L değeri eksi iki görsen ne yapacaksın? Direkt onu işaretleyeceksin. Çünkü M L'si eksi iki olamaz gibi. Ve P orbitalleri ikinci enerji düzeyinden itibaren bulunuyordu. İkinci enerji düzeyinden itibaren, ikinci enerji düzeyinden itibaren M L'lerde de bir sıkıntı yok. sıfır eksi bir alabiliyordu. Üçüncü enerji düzeyinde yine artı birde bir sıkıntı yok. Dördüncü enerji düzeyinde de bulunabilir ama birinci enerji düzeyinde bulunamaz arkadaşlar. Birinci enerji düzeyinde bulunan S orbitalidir sadece, tamam. Yani ben şunu söyleyeceğim. L değeriyle N değeri birbirine eşit olamaz.
Tamam mı değerli arkadaşım? Bu soru da bu şekilde çözülüyordu. Geldik bu soruya. Bu soru hepsini kapsayacak nitelikte bir soru gibi düşünebiliriz. Baş kuantum sayısı N üçmüş. Ve manyetik kuantum sayısı M L artı iki. Şimdi bakın dikkat. Şimdi bakın M L artı iki ise biz eksi L, sıfır ve artı L arasındaki değerler alabiliyorduk. Yani eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki de olmuş olabilir. Yine yani bu nedir? D orbitalidir. Harikasın. Ya da eksi üç, eksi iki başlayıp nokta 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 artı üçe giderken hani burada da artı iki var ya. Yani bu ya D orbitalidir ya da F orbitalidir değerli arkadaşlarım. Hmm. Elektron açısal momentum kuantum sayısı yani L'si ikidir diyor. L eşittir iki ise neydi değerli arkadaşlarım? D orbitaliydi. Olabilir mi? Olabilir değil mi? Sıkıntı yok. Yani L'si ikidir diyebiliriz bu elektronla ilgili. Elektron P orbitalinde bulunabilir mi? Hayır arkadaşlar. P orbitalleri eksi bir ile artı bir arasında. Eksi bir sıfır artı bir alır. Artı iki de bulunamayacağı için P orbitali olamaz. Bakın iki olan şıkları eledim. Elektron için M S artı bir bölü ikidir. Hmm. Şimdi M S neydi? Spin kuantum sayısı değil mi? Bu elektron artı bir bölü iki de olabilir, eksi bir bölü iki de olabilir. Yani olabilir diye bakarsak, hangisi ya da hangileri olabilir diye bakarsak doğru, biz bu şekilde kabul edelim. Hangisi ya da hangileri olabilir diye bir ve üç diyeceksiniz değerli arkadaşlar, tamam. Olay buydu. Olayı anlamışızdır inşallah. Soruya nasıl yaklaşmamız gerektiğini de öğrenmiş olduk. Evet. Burada dediğim gibi kısa bir soru çözümü oldu. üç soruluk güzel bir tekrar olduğunu düşünüyorum. Şimdi yeni konularla asıl yer olan elektron dizilimleri bizim için önemli bir yer. Orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.